Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizinle beraber e, Plants versus. Zombies'de Adventure Pool Level beş, altı ve eğer e, on beş dakikayı geçmezse yediyi de oynayacağız. Gelin hemen oynamaya başlayalım. Artık videolar on beş dakikayı geçmeyecek çünkü e, kapak fotoğrafı yapmak ve benzeri şeyler için bir, bir miktar kapasite yeri ayırmam lazım cihazda. Her neyse, şimdi Dave'i çevireyim. Ee, komik bir şey bu zombilerin hakkında. Bazen onlar e, gerçekten küçük olabiliyorlar. Gerçekten küçük. Gerçekten küçük. Gerçek anlamda diyor. Kendini savun. Evet. Gelsinler bakalım. Yedi ceddini toplayıp gelsinler bakalım. Umurumda değil. Sesleri farklı. Bunların olayı dostlarım iki kat daha az hasar verip iki kat daha fazla hasar almak. O yüzden bir Pea Shooter'la bile şu koni kafaları alt edebilirsiniz. Ama orası abartı oldu yukarısı. He? Şunu, o tamam, öbürleri de hallolur. Tam hepsini hallediyoruz teker teker ya, sorun yok. Ama şöyle bir şey var, bu levelde sadece Pea Shooter kullanabiliyoruz. Boom. Mesela o şey All Star'ı hemen eritecek o Pea Shooter. İzleyin. Bu çok önemli değil. Oraya bir tane cherry bomb atmış olmam çok kötü değil. Dur, şurayı patlatalım. Şunu şöyle atalım. Orayı tutarız. O konu kafayı tutarız da. Şöyle dolduralım. Şunu da yapalım. Evet. Bu arada Dave'in mağazasından şey almam lazım. Geldiği zaman. Ee, bu walnutların üstüne bir walnut koyup onların sağlığını tama çevirme olayını almam lazım. Şu anda elim hazır. Şöyle yapalım. Bunu şöyle yapalım. Tamam, hallediyoruz. Evet. Şimdi devam edelim. Bezdirmeyin adamı.
Bir dakika ya. Yo yo yo. Onu achievement videosuna saklarım. Tamam. Onlar her yeri tutarlar. Sorun yok. Ama siz o walnut'ı yiyip bitirdiniz. Hayırdır? Ne oluyor? Evet. Cevizlerin canını aldınız bildiğiniz ya. Bu ne hocam? Evet, bu arada suya makineler koyduk. Suyun da artık kendine has çim biçme makineleri var. A- abi ama Dave'in nasıl bir aklı var pardon? Onlara tekerlek takmış. Yuh. Yuh. Yahu insan onu suyun üzerinde duracak şekilde yapar ki öyle duruyor da. Ama ben şunu anlamıyorum. Ya, çim biçme makineleriyle zombilerin gebermesi ayrı saçmalık da. Yani nasıl beceriyorlar acaba? Beceriyor acaba tekerlek e, şey suda yüzmeyi. Evet, jalapeno'muzu aldık. Bu kirazın e, bir farklı versiyonu. Kiraz kadar hasar veriyor ama kiraz gibi böyle şey değil. E, üçe üçlük bir alan değil. Direkt bütün bir lane'e vuruyor. Şimdi bunun buzu var. Bu şurada görmüş olduğunuz gibi buz koyuyor arkasına. O buz eriyebiliyor. Ama e, şey olma, olmadığı zaman, yani jalapeno olmadığı zaman çok zor eriyor. Jalapeno koyduğunuz zaman direkt halledebiliyorsunuz. Buraya aslında repeater lazım değil, biliyor musunuz? Aynen, sekizinci slotumuz da var. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Daha bir tane daha bir şey almam lazım. Hadi squash alayım. Oyunun başında kendimizi daha rahat idare ederiz. Sadece potato mine yetmezse, ya potato mine tek başına yetmezse squash'imiz de olsun. Dediğim gibi dostlarım, artık videolar on beş dakikayı geçirmemeye çalışacağım. Boş verin siz o bildirimi. Boş verin, Wolverine. Wolverine. Dediğim gibi artık kanalda Zooba videosu çekmiyorum. Hı, gel. Onu bir şey diyeyim mi? Ben o şeyi, mayını fazla önüne koydum onu. Şu, onu da yapamadım. Bayağı zarar ettik he.
Wow, şans işte. Şans. Ya ben de böyle bir şey ilk defa görüyorum. Ya iki kare geldi zombi. Sonra bum. Garip. Belki de benim bilmediğim bir şey var. Ya şimdi diyeceksiniz, abi nasıl bilemiyorsun? Hani bu oyunun piriydi falan. Tamam piriyim de böyle bir şey ben de ilk defa görüyorum. Şöyle yapalım. Şunu şuraya bırakalım. Jalapeno işte suya falan da konulabiliyor bu arada. Tabii şey şartıyla. Lily Pad şartıyla suya da konulabiliyor. Bu arada yok, onları ben achievement videolarda saklayayım. Bu arada dostlarım size bir şey daha söylemek istiyorum. Bu <coughs> sorun yok. Şimdi dostlarım, ee, ya, bu Adventure oynarken yanlışlıkla bile olsa yaptığım achievement'ları şeyde tekrar yapacağım. Öyle ya da böyle achievement videoları çekeceğim ya. O videolarda bu achievement'ları tekrar yapacağım. Her videoya bir achievement koyacağım. Ve bu şekilde kırk beş tane e, video çıkmış olacak. Tabi dostlarım bu achievement'lardan mobilde olan versiyonların olacak. Öbür türlü bu oyun, bu P V Z'de abi size şöyle bir şey söyleyeyim. Şeyde ayrı bak. Bakın sayıyorum. Ee, bilgisayarda ayrı. Bilgisayarda P V Z'nin orijinal versiyonu var. Bu da aslında orijinal versiyonuna çok yakın bir şey bu. Ama o orijinal versiyonunda olmayıp burada mobilde olan bazı achievement'lar var. Mesela Diamond bilmem ne. Ondan sonrasında Diamond ya şey işte ya. Yok. Lucky Spin. İşte böyle üç tane o slot machine'da üç tane elması getir. İşte ondan sonra ee, daha neydi? Böyle işte ne oluyor? Ne oldu bir anda emin? Korktum. Ciddiyim, korktum. Hı. Sorunumuz yok. Dostlarım ondan sonrasında ee, mesela bilgisayar versiyonunda olup mobilde olmayan bir achievement, bir tane şey olacaktı. Böyle işte şey lazım. Kup Cannon'la ilgili bir achievement. Her neyse. Oyunun konsollarda ayrı şeyleri var. Yani ben aynı anda bu üçünü de çekemeyeceğimden dolayı mecburen ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Böyle işte nedir ona? Nasıl yani? Ee, Ee, mobildekilerini çekeceğim. Mobildekilerin etinden suyuna kadar çekeceğim. Bildiğim kadarıyla konsolda az achievement var. Aha. Bakın orada arkasında buz bırakıyor şu yukarıdaki, görüyor musunuz mu? O yavaşlatılamıyor da. Şimdi bizim onu bir şekilde biz onu şöyle squash'le patlatalım. Boom. Bakın arkasındaki bıraktığı buza biz şu an bir şey koyamıyoruz. Gördüğünüz gibi. O bir süre sonra eriyor. Ama eğer ben onun erimesini bekleyemem, benim e, acelem var diyorsanız jalapeno'yu koyabilirsiniz. Ama eridiğini şöyle göstereyim. Bunları unutuyordum az daha. Evet, bunlar da e, şey bu şeyin işte bu nedir ona? O dondurma arabasının bıraktığı buzlarla ilerliyorlar. Gördüğünüz gibi o buz eridi. Şunu şöyle koyalım. Hallediyoruz biz bu arada. Ee, gördüğünüz gibi zombilere her taraftan saldırıyoruz bu Tree Peter'lar sayesinde. Şimdi dostlarım, şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bu aralar daha az edit yapıyorum. Daha az shorts videosu atıyorum. Farkındayım. Çünkü yani edit, P V Z editi için çok bir şey kalmadı zaten. O zaten yani yapabildiğimi yaptım açıkçası. Ama yeni güzel müzikler falan bulursam tekrardan yapabilirim. P V Z editi. İşte şunu şöyle koyalım. Heh, heh, dur dur dur. Seni ben biraz buz alanı bıraksın. Biraz buz alanı. Heh. Şimdi ezdik. Koydum jalapeno'yu. Boom. Evet, gördüğünüz gibi şey gitti. Ee, nedir ona? O buz gitti. Tangle Kill bir şey yaramadı. Şansaydı. Neyse. Buraya geçince bize ne verecek? Biraz daha hızlı hocam. Lütfen biraz daha hızlı. Spike Weed. Spike Weed abi hiçbir, yani çoğunlukla bir işe yaramaz ama onu Walnut'la bir